Merhabalar arkadaşlar, ben Fatma Sude Erdem. Bugün arkadaşımla şey yapacağım, teke tek atacağım. O zaman biz ayarlayalım, geliyorum ben. Evet arkadaşlar, arkadaşımla teke tek atacağız Dynamike'larla. Şimdi şuradan gidelim. Ha, internet. Hayır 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 hayır. Hayır. <laughs> Ya ben Dynamike'la çok kötü oynuyorum. Hayır hayır hayır. Oo, bombayı yemedim. <laughs> Ha. Şöyle yıldız gücü. Ya. Ama hayır hayır. <laughs> Ya Dynamike. Yani şuradan böyle zıplıyorlar. Ben neden yapamıyorum acaba? Aa, yaptım, yaşasın. Ben hiç yapamıyordum onu. Ha, ben niye kaçmadım? Ya bir hasar bile veremedim. Ya <laughs> böyle bir şey olur mu? Zıplayamadım ya. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şöyle. Hayır. Ya böyle bir şey olur mu aga? Ya bir kere öldüreyim lütfen lütfen. Lan bir uç. Oo, öldürdüm, yaşasın. Ya bir fark. Bir fark. Ya, ya hayır. Bir sefer başka savaşçı seçelim, ben söyleyeceğim ona. Evet, şimdi de Bo ile oynuyoruz. İniş bununla inerim. Bo biraz güzel gibi. Aa, bunun benim şey. Bunun şeyi neydi, yıldız gücü? Mayın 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 mayın. Oha, o nasıl bir şey? Ha, bende de var ondan değil mi? Onu da canını azalttım ben. Hadi ona bir vursam gidiyor ya. Mayın yerleştirdi, gördüm. Şuradan gidelim ki.
Hay ya hayır. <laughs> Ben de mayın yerleştireceğim. <gasps> Aa, ya. Aha gördüm ben. Hayır. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz. İnşallah mayın özelliğine gelmem. Hadi ya bir mayına gel. Yes. Yes, yes, yes. Hayır, hayır, hayır. Gelme, gelme, gelme. O saklanıyor mu? Kesin. Aa yok yok. Bu Alperen gibi değil. <laughs> Ya hayır. <laughs> Ama bu sefer de başka savaşçı alalım. Bu sefer güzel bir savaşçı olacak ama. Evet, şimdi de El Primo alıyoruz. El Primo'dan yapacağız. İlk yakıncı ya. Yakıncılarda iyiyim ben. Sonra da Edgar alalım. Oha, onunki öyle mi? Yuh. Ay. Hayır. Aa, bunun yıldız gücü çok güzel. Hayır, git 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 git. Hayır hayır hayır. Ya ben hiç canımı şey yapmadım. Ya hayır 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 hayır, lütfen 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 git git git. Ben de geliyorum. <laughs> Ya benimki neden şu şey dolmuyor? Of ya, bu elde yenildik. Yakıncalarda iyiyim diyordum de.
Ya ben gittim onu atacaktım. Hayır. <laughs> Ya of, ben duruyorum. Ben bir şey yapmayacağım. Ya bir insan neden bu kadar Brawl Stars'ı kötü oynar? Neyse başka bir şey <laughs> alalım bunda. Evet, bu sefer de Penny ile yapıyoruz. Niye ben gidemiyorum? Hayır, hayır. Hayır, vurma, vurma. <laughs> Ya ama ya. Ay. Kanka hadi hadi. Hayır hayır. <laughs> Ne yapıyor? Sen ne kadar da iyi oynuyorsun. Oha! Penny bize baktı. Yo. Ya ben oynayamıyorum. Kanka bana şans ver. Uf uf ya. Ya hem internet kötü hem ben kötü. <laughs> Ben kötüyüm. Ya yok, benden Brawl Stars olmaz. <laughs> Benden Brawl Stars olmaz aga. Hadi öldür öldür öldür. Hadi hadi hadi. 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 Ben artık bir şey demiyorum ya. Niye ben nokta işareti yaptım ki? Ya kanka videodayım lütfen. Hadi. Aa, ölürüm. <laughs> Çok mu? Ya böyle kötü oynayan birisi görmedim ben ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldim. Bir günde iki video güzel. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.